Kadınlar yatırım aracı olarak altından vazgeçmiyor. Peki erkekler hangi yatırım aracını daha çok tercih ediyor? Bu konuyla ilgili bir araştırma yapıldı. Gelin o ilginç araştırmadan öne çıkan çarpıcı detaylara bakalım.
Ben altın tercih ediyorum.
Hisse. Bizim için riskli ama getirisi daha fazla.
Kesinlikle borsa, altın altın hikaye ya.
Birikimlerde erkekler risk diyor, kadınlar ise tasarruf diyor.
Yapılan araştırmalarda bunu doğruluyor. Kadınlar altın, erkekler hisse diyor.
Erkekler genelde kısa vadeli alsat yaparak para kazanma hayalinde koşarken kadınlar da daha garantici, dokunduğu, hissettiği ve fiziken biriktirdiği varlıkları daha çok tercih ediyor.
Altın sevilmez mi?
Son 3 yıldır erkeklerde batma olasılığı, yani paralarını kaybetme olasılığı daha fazla artmış durumda.
Altından yanayız.
Araştırmaya göre düzenli tasarruf yapanların oranı %69. Tasarruf aracı tercihlerinde ilk sırada yastık altı altın ve nakit var.
Kadınlarımız geleneksel altın daha çok tercih ediyorlar. Çünkü annelik duygusu, işte yarın bugün evladım evlenir, düğün takılarını şimdiden hazırlarım düşüncesi daha çok ön planda oluyor.
Kadınlar altın diyor çünkü kendilerini garantiye almak istiyor. Ancak erkeklerse hisse diyerek riski tercih ediyor.
Hiçbir şeyden korkmayacaksın.
Altının bir senede bekleyeceğini, bunu mesela bir haftada bile çıkabiliyor, yani yükselebiliyor.
Erkekler hisse senedi ve borsa dışında döviz ve vadeli hesabı da tercih ediyor. Riske giriyor ama.
Daha çok kazandırıyormuş.
Borsa, borsa.
Neden borsa?
Ya şu anda baktığın zaman getirilere en fazla borsa getiriyor yani.